Telefonumuzla başlayalım. Hayırlı kandiller, hayırlı sabahlar diyerek ilk telefonumuzu alalım. Selamünaleyküm, Ankara'ya selamlar.
Aleykümselam hocam, hayırlı kandiller.
Sağ olun efendim, buyurun.
Hocam bir sorum var.
Evet, buyurun, dinliyorum.
Hocam dört, dört tane çocuğumu kaybettim hocam.
Başınız sağ olsun kardeşim.
Sağ olasın, Allah razı olsun hocam.
Allah sabırlar versin.
Sürekli hastaneye gidiyorum hocam. Sebebi diyor bir şey yok, sebebi söylemiyorlar bana. Hocam çocuğum iki ay gelince kalbi duruyor yani karnında. Yani onun mesela bir de ben çok korkuyorum hocam. Hamile kaldığım zaman acayip korkuyorum hocam. Üstümde yani bir korku var hocam.
Çok geçmiş olsun. Siz daha hamile olduğunuzda mı çocuklarınız karnınızda ölüyor?
Evet hocam, zaten dört beş gün olmuş ben kürtaj oldum hocam. Ama hocam iki ay gelince yani kalbi duruyor. Üç çocuğum da öyle oldu yani.
Çocuğun.
İki ay gelince yani kalbi duruyor. Yani ben de şok olmuşum yani.
Peki doktor, doktorlar doktorlar hamile olmanız sizin için hayati tehlikedir mi diyor?
Doktora gidiyorum yani.
Yoksa inşallah.
Yok hocam, sebebi bir şey söylemiyor. Geçen gün gittim kalp atışını falan da dinledim hocam.
He.
Dedi ki tamam altı hafta sonra tekrar gel.
Evet.
İçime doldu hocam. Ben eşimi söyledim dedim yani bir acile gidelim kalp atışını dinleyelim. Gittim yani dedi kalp atışını atmıyor.
He, dur, durmuştu.
Evet hocam yani bir de ben sürekli yani istemiyorum, ben de eşim sürekli tartışıyoruz sürekli yani.
Evet. Çok geçmiş olsun. Cenab-ı Hak e, hayırlı evlatlar nasip eylesin. E, doktorların dediğini yapın. Bir de e, Furkan suresinde yetmiş dördüncü ayet-i kerimede Allah-u Teala'ya bir niyazı var Peygamberimize öğrettiği Cenab-ı Hakk'ın. E, oradaki o duayı, ayeti de inşallah bol bol okuyun. Rabbim size sağlıklı, hayırlı evlatlar nasip eylesin. Kucağınıza böyle e, güzel çocuklar almayı nasip eylesin inşallah.
Ellerinden öperim, sağ olun. Amin amin.
Çok geçmiş olsun.
Hocam herhangi yani niye böyle oluyor yani mesela hocam?
Hayırlı kandil. E, bu insan vücudu herkesin aynı değil kardeşim. Psikoloji aynı değil. Yani bir kan uyuşmazlığı var, başka sebepleri var. Mutlaka bir sebebi vardır.
Evet.
Ama çareyi aramak da bizim vazifemiz. Allah likülli dain devaun, her derdin bir çaresi vardır. Hadis-i şerifte öyle buyruluyor.
Aynen öyle hocam.
Allah mutlaka bir çaresinde yaratır. Sizin vazifeniz tedbir almak, tedbirli olmak.
Evet. Hocam bu korku niye oluyor? Mesela sürekli korkuyorum böyle hamile kaldığım zaman yani acayip korkuyorum.
E, korku, korku tabii kolay değil ki insanın bir başkasının bile haberini alsa midesine kramp giriyor, başı ağrıyor. E siz şimdi çocuğum ölecek diye, yine başıma bir sıkıntılar gelecek diye önceden.
Aynen öyle. O, O kadar düşünüyordum ki yani.
Tabii, tabii. Kolay değil. Destek almanız lazım. Sadece siz değil, bütün hamile olan hanımların o dönemleri çok zaaf zamanıdır. Mutlaka moral olması, başkasından destek alması, doktor kontrolünde olması gerekir. İnşallah şifa versin Rabbim. Dua ediyoruz şu güzel mübarek günde. Size de hayırlı evlatlar nasip eylesin.
Hocam tartışma niye oluyor? Yani biz de severek evlendik ama sürekli tartışıyoruz yani sürekli. Yani istemiyoruz ama yani bilmiyorum yani.
Doğru. Bak bu, bu olumsuzlukları eve yansıttığınız zaman birbirinizi suçlamak yerine hep beraber yardımcı olmak lazım. Ev hayatı biraz sabır, metanet ister. Eşler arasında başımıza bir sıkıntı, felaket geldiğinde birbirimizi suçladığımız zaman aile yuvası dağılır. Halbuki tam da zamanı yardım etmenin. Ben üzül, üzülme, olur, insanız, başımıza gelir. Ben sana destek olacağım, ben sana yardım, beni yanında bil. Hiçbir zaman seni yardımsız bırakmam. Ardında ben varım. Birbirimize bunu yapacağız. O zaman kavga olmaz, tartışma olmaz. Peki, sağlık, afiyet diliyorum. Duacı size, dua da aldınız. İzleyicilerimize dua etsin.
Teşekkür ederim hocam. Hayırlı kandiller tekrar ederim.
Sağlık, afiyetlerle nice kandillere erdirsin Rabbim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.